Neresi?
Canım burada söylemeyeyim yayında ya.
Bir dakika şimdi ben onu bir dakika. Şerif Baba mı dedin tam olarak?
Evet.
Biraz daha bilgi verebiliyor musun?
Ee,
İl, il neresi il?
Samsun.
Samsun Şerif Baba. Arkadaşlar Samsun Şerif Baba Samsun. Tamam, Samsun Atakum sahilmiş. Ee, Mira, Samsun Atakum sahile ekip yönlendirdim canım.
Efendim.
Geliyorlar şimdi. Kolay gelsin. Oradan ayrılma, alacaklar. Tamam canım. Öpüyorum.
Tamam, iyi geceler, iyi yayınlar diliyorum.
Hadi iyi geceler. Arkadaşlar Samsun Atakum sahil boyu. Kolay gelsin. Devam ediyoruz. İyi çalışmalar.